Kızım bugün teyzen geliyor. Hepinize ben bugün kızımın teyzesi geliyor. Yaşasın. Şuşun şun. Yaşasın.
Fırtına Mika'ya ait.
Ama oğlu gelmiyor. Tamam, daha iyi. Neden arıyorsun?
Hayır.
Öyle canım işte, oğlu seviyorum ama gelmesini istemiyorum. Seviyorsan niye gelmesini istiyorsun? Bu sen ne?
İşte bu noktada
Kızım ne yapacaksın şimdi?
Bu işten
Odama gideceğim, başka bir şey yapamam.
Kurtaracağım.
Hayır.
Evet arkadaşlar. Kızımın teyzesi geliyor biliyorsunuz. Kızım teyzesinin gelmesi çok istiyordu. Şimdi geliyor. Ben de lafufuyum. Lafufu. Kızım da labubu. O da labubu. Tekrar lafufu. Tamam, hadi geçelim. Abone ve like beğeni atmayı unutmayın. Geçelim. Kızım teyzen geldi. Kapıyı açsana, ben niye açıyorum? Tamam, açıyorum. Geldim teyze, giyebilirsiniz. Ben de hemen kaçayım. Ay bu kız niye benden kaçtı ya? Aa merhaba. Merhaba.
Ahır çocuğu.
Herhalde kızınız benden kaçıyor ikide bir. Kızım. Niye kaçıyorsun arkadaşından? Ya teyzenden arkadaşın ne alaka? Canım istedi. Tamam tamam, biz çok abartmayalım en iyisi. Sen gidebilirsin istediğin yere. Biz de sohbet edelim.
Meyve suyu.
Tamam, ben gidiyorum.
Rüya görüyor. Kesinlikle.
Suya gelin çocuklar. Güzel ve sıcak.
Ne yapacağız? Kanka. Sohbet edeceğiz tabii. Başka ne yapabiliriz? Sizin kız kaç yaşında, bizim kız mı? Yani kaçıncı sınıfa gidiyor?
Ne oldu?
Okul.
Sen ne
He, bizim kız lise yok. He, kafam gitti ya.
Tekrar olduğunu
7. sınıfa gidiyor.
Fırtınayla ilgili.
Ama maşallah bizimki de 5'e yok. Bizimki de liseye gidiyor. Birazcık büyük ondan. Birazcık mı? He tamam birazcık birazcık. Sizin herhalde sözünde bir okulu kaldı. Evet. Onu da ister gider ister gitmez. Ben ona birazcık sinirliyim. Neyse. Sizin kız kaç yaşında, bizim kız?
Bütün belgeler elinde.
Daha kötüsünü istersen
He, bizim kız
kızıl saçlı kız ortaya çıkarsa daha da kötüleşebilir.
Bizim kız 12 yaşında.
Ve sarı bukleli arkadaşı. Ve ayrıca gerçekten sinirli görünen bir adam.
Ağustos'u geçtik. 12'ye geçti aslında 11'di. Anne ben 12. Tamam biliyoruz. He, maşallah bizimki de 15 16 falan ya. 15 15 bizimki de.
Biliyorum. Çok üzgünüm.
Ne?
Artık buradayım.
Abartma.
Hadi bakalım başlayalım.
Bizim kızdan biraz da 3 yaş büyük.
Oradan fırtınayla ne yapacağız?
Ben uyarmıştım.
Neyse. Biz yemek hazırlayacaktık. Eşya nerede?
Sanırım onu sınırdan geç.
Şimdi biz arkadaşlar kızımla birlikte geldik. Görüyorsunuz. Ya kızımla diyorum. Kızımı evde bıraktık. Kızım evde kalmak istiyor. Biz şimdi markete geldik görüyorsunuz. Neyse biz de keselim kanka. Kanka şuna bakar mısın? Ete. Sanırım sekte alalım mı? Alalım istiyorsan. Çocuklar da abur cubur alalım. Şurada da böyle bir köfte varmış. Alalım. Evde dolu var da neyse.
İyi akşamlar bayım. Araç kontrolü.
Neyse evde dolu var zaten.
Sabah 7'sinde.
Kızım ben geldim. Kızım ben geldim diyorum sana.
Burada bu saat.
İyi. Tamam gel anne.
Erken kalkan kokusunu yakalar. Elini
Geldik. Hadi yemeği yiyin. Nom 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 nom. Bitti. Nom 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 nom. Bitti. Bu nasıl bir yemek yemekti? Yemekte böyle kafam yamuluyor dönüyor da. Neyse.
Bir terslik var.
Kızım teyzene elini öp. Bugün bayram değil hayvan değil. Hayvan da değil. Kızım o ne demek?
Peki bugün karavanlara
Yani bayram değil, hayvan değil, hayvan değil.
Sence bu ne olabilir?
Tövbe tövbe. Neyse ben en iyisi başka bir yere gideyim.
Bu durumda onu da Onu zayıf değil.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bye bye. Aslında benim sesim <clears throat> değil. Labubu'ların sesini de yaptım ben arkadaşlar.
Enerjileri birleştirince
Abone ve like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Oy. 1, 2, 3.